Yapımı on iki saat süren beyran, son günlerde havaların iyice soğumasıyla birlikte daha çok rağbet görmeye başladı.
Bahçenin kralı Asi burada. Ekmeği bandıracağım, böyle yiyeceğim havacı üzerine. Oo. Yapan ustaların eline sağlık. Teşekkür ederim.
Bakın abi merhaba. Havaların soğumasıyla beyrana yoğun rağbet arttı. Sebebi içinde sarımsak var, antibiyotik, yoğun protein var. on iki saat ilikli kemik sularıyla pişen beyrana e, rağbet artıyor. Sebebi bağışıklık kuvvetlendirici, nezleden, gripten koruyucu bir kalkan gibi insanların vücuduna giriyor ve şifa dağıtıyor. Beyran yöresel yemeğimiz zaten. UNESCO tarafından da koruma altında. Kuzunun boyun ve kürek eti on iki saat pişer. İçinde ilikli kemik suyu, et suyu var. Her derde deva, şifa mı şifa beyran. Ee, on iki ay tüketilir. Kışın daha çok tüketilmesinin sebebi beyranın Havalar soğuyor, insanların bağışıklığı düşüyor. Bağışıklığı yükseltmek için içine limon sıkıyor, C vitamini doğal bir yolla. Ee, sarımsak var, antibiyotik, doğal antibiyotik. Bunları da yiyince vücut hastalanmıyor. Hastalıktan korunmak için kışın daha çok beyran tüketiliyor. Sonbahar, kış aylarında beyran daha çok rağbet görüyor. Çevre illerden, diğer illerden Gaziantep'e sırf beyran yemek için gelen misafirlerimiz var. Sebebi hasta olmamak için.
Biz Antepli olarak efendim sağ, havalar soğuduğu için e, beyran paça doktora gitmedense biz beyran paçayı daha tercih ederiz. E, hasta olmamak için efendim. Doğal antibiyotik efendim. Biz Antepli olarak efendim e, kışın günü yiyeceğimiz en tercih ettiğimiz e, paça ve beyran efendim.
Antep'in vazgeçilmezi beyran, e, soğuk havaların deposu olan. E, severek güzellikle yiyoruz. E, Gaziantep'in olmazsa olmazı kışın e, beyran içilir. E, sağlık deposu olarak da çok bilinir. E, içinde sarımsak olsun, kemik suyu olsun, e, bize bol bol şifalar verir. E, herkese tavsiye ederim.